Merhabalar, Araç Projesi nokta com nokta tr kurucusu Latif Can ben. Tente branda projesi nedir? Bununla alakalı bilgi vermek istiyorum. Türkiye'de taşımacılık sektöründe faaliyet gösteren birçok işletme araçlarının kasa kapatma işlemlerini profesyonel bir şekilde gerçekleştirmek için tente ve branda projelerine ihtiyaç duyarlar. Bu hizmet araçların yasalara uygun hale getirilmesi ve güvenli bir şekilde kullanılması için gereklidir. Tente projesi nedir? Tente ve branda projeleri kamyonet ve benzeri araçlarda taşımacılık amacıyla kullanılan kasaların kapatılması işlemidir. Bu projeler açık saç veya ahşap kasaların araç ölçülerine uygun olarak kapatılmasını sağlar. Böylece taşıma kapasitesi, kapasitesi artırılır ve taşımacılık işlemleri daha güvenli hale gelir. Tente branda projesinin önemi nedir? Tente ve branda projeleri taşımacılık sektöründe kullanılan geniş kamyonetlerin kasalarının kapatılmasında önemli bir rol oynar. Bu projeler hem sağlam hem de güvenli bir kullanım sunar. Ayrıca projesiz veya ruhsatsız yapılan araçlarda ciddi cezalar ve yaptırımlara yol açabilir. Bu nedenle tüm tadilat işlemleri proje ve plan doğrultusunda yapılmalı ve ruhsata işletilmelidir. Tente branda projesi nasıl hazırlanır? Aşamaları şu şekilde gerçekleştirilir. Ölçülerin alınması. Proje öncesinde araçların yüksekliği, genişliği ve diğer ölçüler yönetmelik şartlarına uygun olarak belirlenir. Proje çizimi, tente ve branda projesi yetkili makine mühendisleri tarafından teknik resim ve araç donanımı esas alınarak çizilir. Montaj, tente veya branda montajı aracın kasa tipine göre, sac veya ahşap kasaya göre gerçekleştirilir. Proje onay süreci, proje Araç Projesi nokta com nokta tr tarafından hazırlanarak T S'den dosya numarası alınır. T S'de araç kontrol merkezlerinde aracın ölçülerine uygun olup olmadığı kontrol edilir. Son olarak ise T S onayı alındıktan sonra TÜVTÜRK araç tadilat muayenesi randevusu alınarak ruhsat değişimi yapılır. Tente branda projesi ruhsata nasıl işletilir? Araç Projesi nokta com nokta tr tarafından hazırlanan tente ve branda projeleri standart prosedürler dahilinde işletilir. İlk adım müşteriye verilen dosya numarası ile birlikte T S Araç Kontrol Merkezi'ne başvurmalıdır. Burada yapılan kontroller sonucunda proje onaylanır ve T S üç yüz altmış evrakları sistemden alınır. Ardından TÜVTÜRK tadilat muayenesinden geçtikten sonra notere giderek araç tescil işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Detaylı bilgi için araç projesi nokta com nokta tr ile iletişime geçebilirsiniz.